Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda piyasayla alakalı konuşacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, piyasayı çok sıkça analiz etmiyorum. Sadece ayda bir ya da iki ayda bir trend takibi ve bunlarla alakalı duruma bakmak ve sizlere güzel bir fikir oluşturması için analiz ediyoruz. Yani kısaca bu videoyu üç başlıkta inceleyeceğiz. Bir, piyasanın durumu; iki, bunun altcoin'lere olan etkisi; üçüncüsü de ön satışlar yani launchlar. Bakalım bunların durumu ne? İlerleyen zamanda ne olabilir? Bizi neler bekliyor? Size güzel bakış açısı kazandıracak hoş bir video olacak arkadaşlar. Yemek yerken ya da bir şey yapıyorken açın arkadaşlar, sohbet niteliğinde dinleyin. Ama videoya başlamadan önce ya kardeşim bu adam çalışıyor, bu adam bizi düşünüyor, dur biz buna bir hakkını verelim diyorsanız abone olup like atarsanız, aynı zamanda aşağıdan yorum bırakırsanız benim için yeterlidir. Ve beni diğer tüm sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram, Twitter ve sohbet etmek istiyorsanız Telegram adresimize gelebilirsiniz. Buralardan sürekli sizleri postlarla bilgilendiriyorum. Ve piyasa bu şekilde tatsızken bakın arkadaşlar, benim size paylaştığım kazandıran etkinlikler olan işte beş bin lira kazanıyoruz, üç bin lira kazanıyoruz gibi etkinliklerden yaptığımızdan bir tanesi yattı ve bakın arkadaşlar burada otuz altı dolarlık bir notcoin yatmış. Bu benim videoyu çektiğim anda yetmiş dolardı. Neden? Çünkü o zaman Bitcoin altmış altı bantlarındaydı. Şu anda elli altı bantlarına düştü ve altcoin'ler bayağı bir ezildi. iki x kadar minör altlar düştü. Yani bu ne demek oluyor? Yani aslında satmazsanız yani notcoin o anki fiyatına gelirse yetmiş dolar demek. Aynı zamanda bu hesap başı arkadaşlar ve dediğim gibi yani minör altcoin'ler Bitcoin'in hareketiyle biraz daha yükselirse bence bir iki x daha yaparsınız buradan iki bin dört yüz liraya kadar bir potansiyeliniz de var ve daha bu ilk etkinlikti. Yani diğer etkinlikler de paylaştım. Onlara da katıldığınızda arkadaşlar on bin T L'ye kadar kazanabilirsiniz hesap başı. Ya da bunu satıp başka altcoin'lerle gelip buradan change edebilirsiniz. Yani güzel bir altcoin yatırımı olmuş oluyor. Yani piyasa bu haldeyken dahi size güzel fırsatları mutlaka anlatıyorum. Bakın bu piyasada para kazanmayı bıraktım, para kaybetmeyen yok. Yani bu önemin farkında olmalısınız. Evet, şimdi geçelim arkadaşlar piyasaya. Biliyorsunuz Bitcoin bayağı bir düştü. Düşerken de altcoin'ler bayağı bir eridi. Beni Twitter'dan takip edenler bu chart'a çok yabancı değildir arkadaşlar. Ben bu chart'ı yıllardan beridir takip ediyorum ve buradan trend takibini yapıyorum. Bakın arkadaşlar, benim önceki videolarımda Bitcoin'in yirmi iki bin ve otuz sekiz bin bandındayken neleri eşik aldığımı ve bunların nedenlerini anlattığım videolar hala duruyor. Bunları short dahi yapıp yayınladık. Oralardan inceleyebilirsiniz. Şimdi aynı mantıkla gelin şuraya bakalım. Arkadaşlar benim için kritik eşik elli iki bindir. Şimdi elli iki binin altında haftalık kapanışlarda ben artık döngünün değiştiğine ikna olurum. Ama arkadaşlar elli iki bin altının geleceğini düşünmüyorum. Neden? Şimdi bunu birçok temele dayandırabiliriz. Bir, Amerika seçimleri. İki, Fed'in faiz politikası. Üç, piyasanın kendi içerisindeki dinamiği. Yani arkadaşlar altcoin'lere bir boğa gelmedi. Yani gelip bir Aptos'a baktığınızda güzel bir Layer bir projesi. Bakın maksimum A T H'ını on sekiz dolar. Biliyorsunuz Sui var. Sui'yi de ön satıştan almıştık bin dolarlık ve bize yirmi bin dolar kazandırmıştı. Sei var. Sei de güzel ekosisteme sahip. Tabii ben Sei'yi ekipten dolayı pek fazla sevmiyorum arkadaşlar.
pek fazla beğenemiyorum. Çünkü profesyonel bir şekilde davranmıyorlar. Bunlara giren para sayısı çok az. Yani bir boğa yaşamadık arkadaşlar. Sadece E T F'ler bazında Bitcoin'in ve Ethereum'un fiyatlamasını yaşadık. Yani bir boğa yaşamadık. Bu yüzden ben boğa için hazırlıklarıma devam ediyorum. Ve benim için dediğim gibi kritik eşik arkadaşlar elli iki bin bandıdır. Bakın elli iki binde hem yatayda bir destek var. Birçok indikatörler, E M A'lar ve benim chartımdaki birçok destek elli iki bana işaret ediyor. Teknik olarak ben tekniği çok fazla bilmem arkadaşlar. Haftalık ölçekte çalışırım, trend takibi yaparım ve buna göre orta vadede yeni projeleri kovalarım. Yani benim işim bu arkadaşlar. Ben yeni projelere odaklanıyorum. Sürekli yeni arayışı içerisindeyim. Yani bu yüzden bunun için gerekli uygun koşullar haftalıkta Bitcoin'i takip ederek bulabiliyorum ve ben döngünün değişeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yani bence elli iki bantlarında, hatta alım yapmak isteyenler kademeli bir şekilde de başlayabilir diye düşünüyorum. Ha hocam eğer bu boğa değilse nasıl sekiz dolardan Solana yüz elli dolar oldu? Arkadaşlar Solana çok büyük bir ekosisteme sahip. F T X'ten dolayı Solana'nın çöküşünü görebilirdik. Bugün tekrardan sekiz dolara düşse yine aynı şeyleri düşüneceğiz. Ya acaba yok mu olacak şeklinde. Ama arkadaşlar öyle ya da böyle Solana'nın balinaları Solana'yı tuttu, ekosistemi büyüttü ve biliyorsunuz bu meme coin muhabbetleri Solana'ya inanılmaz bir para akışı sağladı. Bu yüzden Solana fiyatları on beş x'e kadar geldi. Tabii ki bu da bir boğa emaresidir ama arkadaşlar boğa nasıl bir şeydir? Yani bir boğanın başlangıcı vardır, bir de boğanın pik noktası vardır. Yani biz başlangıcı ve E T F'lerin fiyatlamasını yaşadık. Yani aslında şuradaki önceki boğanın aslında bu Elon Musk'ın devreye girdiği ana benzetebiliriz. O yüzden arkadaşlar ben genel itibariyle mevzumuza devam edeceğimizi düşünüyorum. Güçlü duran altlar var mı? Tabii ki arkadaşlar borsa coinleri var. Mesela B N B, aynı zamanda O K X'in coin'i var. Gate nokta i o'nun coin'i var. Bakın arkadaşlar zaten Gate nokta i o'nun coin'i A T H'a bayağı yaklaşmış. Yani on bir on iki dolara kadar gelmiş. Yani borsalar bayağı güçlü duruyor. Aynı zamanda meme coin'ler var. İşte meme coin furyasından dolayı güçlü duruyorlar. Yani Pepe'sinden Wojak'ına kadar alan adam beş x, on x yapabildi. Aynı zamanda arkadaşlar yapay zeka coinleri var. Biliyorsunuz yapay zekalardan Render güçlü, F E T güçlü. Yani arkadaşlar bunlar güzel projeler. Yani ben her ne kadar yeni projeleri kovalasam da tabii ki bu tip hype'ı olan projeleri spot olarak portföyümün bir miktarında tutuyorum. Hatta önceki boğalardan kalan sepetlerim dahi var. Ha, orada da şöyle bir şey söyleyebilirim. Çok eskilerde takılmamak lazım. Hatta Binance delist bile etmeye başladı. Yani dediğim gibi bir boğa yaşamadık. Güzel bir altcoin boğası yaşadığımızda ne olacak arkadaşlar? Ön satışlara çok güzel bir şekilde hype gelecek. Yine onlarca x, yüzlerce x yaptığımız projeleri alabiliyor olacağız. Peki son zamanlarda çıkan ön satışlar ne yaptı hocam? Bakalım. Mesela Mystico vardı. Benim videolarımı girip izleyebilirsiniz. Mystico, Teleport D A O, Natix bunlarla alakalı kaç x yapar kısmında iki x, üç x gibi beklentilerimi ve o anki piyasanın koşullarına göre ve projeye göre değerlendirmiştim. Alabileceğim riskleri orada size anlatmıştım. Peki ne yaptı performansı? Arkadaşlar Mystico'nun Ana paranın yüzde kırk kırk beşi civarını çıkarttım ama ardından ön satış fiyatının dahi altına düştü. Bakın arkadaşlar, Mystico sıfır nokta on beşten satıldı ama şu an fiyatı sıfır nokta sıfır beş, yani üç x düşmüş. İnanılmaz başarısız bir launch. Bakın arkadaşlar, market cap'ine sekiz milyon dolar. Ama en başta yirmi milyon dolar şeklinde bir açılış yapmış. Yani piyasada para yok arkadaşlar. Yani bıraktım daha yeni projelere girmeyi, majör altcoin'lere girecek para bile yok. İnanılmaz bir hacimsizlik var. Teleport D A O da listelendi. Bu da sıfır nokta sıfır yetmiş beşten satılmıştı. Bakın arkadaşlar, sıfır nokta sıfır yirmi altı. Yine bu da üç x düşmüş ve bakın geliyorsunuz market cap'ine, dört milyon dolar market cap'i var. İnanılmaz az. Tabi başlangıçta on milyon dolar market cap'le açmıştı. Benim önceki bu projeleri incelediğim videolara girip bakarsanız beklentimin, bu beklentiyi nelere dayandırdığımı ve kaç market cap beklediğimi tekrardan görebilir ve bunlarla karşılaştırabilirsiniz. En sonunda CoinList'te Natix listelendi arkadaşlar. Natix de ön satış fiyatında durdu. Bunun da market cap'i on milyon dolar şeklinde oldu. Peki hocam, CoinList dışında diğer ön satışların durumu ne? Arkadaşlar aynı. Mesela örnek verelim. Arkadaşlar, D O P diye projeyi hepiniz duymuşsunuzdur. Yok Binance'a launch pool'u gelecek. Gelin erkenden alın private şeklinde. Ne oldu arkadaşlar? Fiyatına bakın, sıfır nokta sıfır on birde. Yani D O P'u çok çok erken alan angel yatırımlar bile sıfır nokta sıfır birden aldı. Ki bunun diğer angel yatırımcılarına da sıfır nokta sıfır dörde kadar sattılar. Yani onlar bile dört x zarar etti. Ortada ne Binance var ne başka bir şey var. Ve bakın arkadaşlar, market cap'ine iki yüz altmış milyon dolar. Yani eskiden bu kadar hype olan, bu kadar takipçisi olan bir proje bir milyar, iki milyar dolar market cap'e kadar ulaşıyordu. Ama piyasada para yok arkadaşlar. Piyasada para yok. Piyasada inanılmaz bir hacimsizlik var. Bakın arkadaşlar ki minor altcoin'ler iki x, üç x'e kadar düştü ve bakın majör altcoin'lere bile para akışı olmuyor. Yani inanılmaz bir hacimsizlik var. Bu yüzden çok çok fazla seçici olmalısınız. Aynı zamanda başka bir örnek, bakın Runes Terminal var. Bu gayet özel bir projeydi. Güzel de bir projeydi. Bu da ön satış fiyatında listelendi. Yani geliyoruz bunun da market cap'ine bakıyoruz arkadaşlar. bir buçuk milyon dolar. Yani böyle bir projeden ben beş milyon dolar bir market cap beklerim normal koşullarda. Yani Bitcoin'in yetmiş bin dolar olduğu koşullarda bu hafta artık elliye düştüğümüz için şu anki piyasa koşullarıyla projeleri incelememiz gerek. Yani anlayacağınız Seedify'dan da, ChainGPT gibi launchpad'lerden de, diğer hype'lı projelerden de hiçbir şekilde para akışı olmuyor. Bu yüzden oldukça zayıf kalıyorlar. Ha, son zamanlarda çıkan Mufasa diye bir tane proje vardı. Bunun da mevzusunu bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar on yedi bin dolar initial market cap'i vardı. Yani benim size az önce bahsettiğim market cap olayı yani baya baya az. Hani yüz yetmiş bin dolar bile olsa insanlar on x yapacaktı. Herkese de işte beş dolarlık, on dolarlık allocation vermeye çalışıyorlardı. İnsanlar çok bir şeyi de riske etmemiş oluyorlardı. Ben bu projeyi ilk gördüğümde herhangi bir dayanak bulamadım. Herhangi bir artı bulamadım. O yüzden girmemiştim. Ama birçok içerik üretici arkadaşlarımız, sizlerden de bana birçok soru geldi projeyle alakalı. Biraz hype yaratmaya çalıştılar Ardından bu projede yine ön satış fiyatının altına düştü. Yani otuz bantlarında satılmıştı. Bakın arkadaşlar bir buçuk x'likte bir düşüş oldu. Yani her yerde durum aynı. Launch'larda durum aynı. Launch'lara güzel bir para geldiğinde iyi bir şekilde performanslar yapacağımız an altcoin sezonunu yaşadığımız an olacaktır. Ve dediğim gibi arkadaşlar ben döngünün de değişeceğini düşünmüyorum. Bu bantlardan da yukarı çıkacağımızı düşünüyorum açıkçası. Ve piyasa bu haldeyken sizlere olabildiğince kazandıran etkinlikler, kazandıran fırsatlar ne varsa hepsini size anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Evet, bu şekilde daha fazla fırsatlar için bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bazen bildirim gitmiyor ve siz kayıt tarihini kaçırıyorsunuz. Aynı şekilde dediğim gibi aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorum bırakabilirsiniz ve bir like atarsanız da çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.